Merhaba gençler, ben Berkay Kılıç. Gençler bugün yine mükemmel istediğiniz tarz videoya geldim. Azerbaycan'dan geldim. Türkiye'de insanlara yardım isteyeceğim. Param yok, cüzdanım otobüste kaldı diye. Bakalım Azerbaycan'dan geldiğimi duyunca yardım etmekten vazgeçecekler mi? Ya da yardım edecekler mi? Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hamınızı buradan öpürem, sevirem. Aziz ve değerli izleyicilerime buradan sesleniyorum ki bizim çekilişimiz var. iPhone on bir ile Samsung Tab A yedi mi öyle bir şey vardı. Onu almak için kanalıma alttan abone oluyorsun, yorum atıyorsun, alıyorsun onları. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Alttan kanalıma abone ol, yorum at, beğen. Öpüyorum. Selamünaleyküm. İki dakika oturabilir miyim?
Aleykümselam reis. Buyur abi.
Başkan ben Azerbaycan'dan geldim, yurt dışından. Bu arada ben tanımıyorum, kayboldum.
Evet.
Burada bir yer arıyorum da BİM mi, A yüz bir mi, ne, öyle bir şeyler anlamadım. Tanıyor musun?
BİM A yüz bir mi? Evet.
Nerede kanka onlar?
Nerede? İleride şu apartmanın hemen arka tarafında.
Ama işte bana dediler uzaktaki yer. Mahalleyi unuttum ya. Karapınar Mahallesi mi? Öyle bir yer.
Karapınar Mahallesi.
Uzakmış buraya galiba.
Aynen uzak.
Uzak mı?
Uzak.
Kanka ben cüzdanımı hepsini kaybettim otobüste. Yurt dışından geldim.
Evet.
Adını da parkta etmiş şurada. Sabah kalktım kimse yok da şimdi baktım sen varsın dedim bir yardımcı belki olursun, belki bulabilirim o yeri.
E, yapabileceğim bir şey varsa tabii olurum. Sıkıntı yok.
Kanka tek şu an istediğim bir şey varsa o da o evi bulmak yani. Evi bulup rahat evime gitmek.
Anladım.
Misafir geldim tanımıyorum. Yani Azerbaycan'dan geldim hiç de bilmiyorum. Bak'a düştüğüm yeri diyor. Kalmış an böyle.
Ya sen e, kalacak bir yer mi bakıyorsun?
Yok, kalacak yer var. Kalacak yeri bulamıyorum.
Kalacak yeri bulamıyorsun.
Taksiyle binemiyorum mesela. Şimdi bir de kanka burada bir iki T L Türk parası var bende. bir iki T L ne alabilirim ben buradan? Yemek.
Nasıl?
Yemek ne alabilirim?
bir iki T L ile.
Hı hı.
Vallahi bir şey alamazsın o fiyata burada.
Hiçbir şey mi yok Rusya'da?
Yok.
Cebimde iki, iki tane bozukluk kalmış da bir iki T L. Allah Allah, ben nasıl yapayım ya? Tamam kanka neyse.
Eğer e, şey yap, e, gelirsen bizim oraya misafir edeyim seni. Eğer açsan yemek falan yiyeceksen.
Kanka ayıp olur öyle ya.
Yo yo ayıp olmaz, ne demek baba?
Vallahi ayıp olur.
Yo yo ayıp olmaz. Eğer yani yardım olacağım e, yardım edeceğim bir durumsa yaparım yani, sıkıntı yok.
Kanka ayıp olur ya. Böyle yüzsüz gibi geldim ben buraya, çömeğlemeysin, çömeyse değilsen ki yaparım yemek yiyeyim. Ben de Azerbaycanlıyım kanka ben. Türk de değilim.
Nasıl? He, anladım. Yo baba sıkıntı yok yani, misafir ederim. Eğer yardım edeceğim bir konuysa yaparım yani, sıkıntı yok.
Kanka tek istediğim bir şey varsa şu an sana gideyim aç, aç bir de ev. Yemek karnımı doyurayım eve gideyim.
Sıkıntı yok baba ya, götürürüm. Hiç sıkıntı yok.
Kanka para yok bende ama.
Tamam ben karşılarım.
Kanka ayıp öyle ya. Vallahi ayıp.
Yo yo ayıp olmaz baba, ne demek.
Ayıp kanka.
Yok baba ya ne demek, sen misafir olarak gelmişsin buraya. Gerekeni yaparız yani, hiç sıkıntı yok.
Vallahi insan da görmedi diyorsun.
Aynen öyle.
De kanka ne bileyim ya. Çok böyle derin mevzu. Ne yapayım ne edeyim bilmiyorum ki. on sekiz saattir hiçbir şey yemedim. on sekiz saattir burada yattım. Şu bak bankta yattım. Oradaki bank var.
Allah Allah.
Ha orada yattım. Bir de yağmur yağdı dün.
Ee,
Buralarda hiç emniyet müdürü diyor ki ben gideyim evimin adresini belki oradan bulabilirim. Ben kaldım böyle.
Dediğim gibi eğer yapabileceğim bir şey varsa hemen gidelim yani.
Kanka ayıp ya, ben seni yormayayım hiç.
Hiç...
Vallahi ben gideyim hiç.
Ya yok baba ne ayıbı ne demek.
Vallahi ay yüzsüz gibi oldu, böyle dilenci gibi.
Yo yo. Yo hiç sıkıntı yok.
Vallahi benim için sıkıntı var çünkü ben kendimi kötü hissediyorum şu an.
Yok baba ya niye kötü hissedeceksin ki?
Kanka ayıp, ben yemek yemek istiyorum senden gel burada.
Yo yo hiç sıkıntı olmaz baba. Gidek gereken neyse yaparım ben, hiç sıkıntı yok.
Kanka. Kanka tanımıyorum beni. Belki ben kötü birisiyim öyle yani vallahi.
Yok baba ya zaten kötü biri olsan yani ben direkt bak ilk bakışta anlarım yani. Sen rahat ol aynen.
Allah Allah. Ne diyeyim kanka ya vallahi. Bir telefon kaldı ha, bak telefon elimde. Başka hiçbir şey yok ya. Nasıl kaybettim? Pasaport gitti, Azerbaycan kimliğim gitti, her şeyim gitti. Adın ne kanka?
Benim Şafak.
Şafak. Kanka boş ver, ben gideyim ya. Direkt eve gideyim.
Yo yo baba hiç. Vallahi bir de misafir, misafir ederim sana. Hiç sıkıntı yok.
Ayıp kanka.
Yo yo hiç sıkıntı yok.
Kanka bir de arkadaşlarım der ben Türk değilim ya, Azerbaycanlıyım bir de.
Gerekeni yaparım.
Sıkıntı olur.
Yo baba baş tacısın ne demek ya. Ha Azeri ya Türk. Aynı zaten ikisi de.
O zaman gidelim mi diyorsun?
Gidelim baba.
Ciddi misin kanka?
Ciddiyim.
Allah razı olsun. Gide kanka ya.
Senden de baba.
Vallahi açlıktan geberiyorum. Ne taraftan gidiyorsun kanka?
Buradan baba gel.
Gide kanka. Kanka bir şey diyeceğim ama kızma. Şu an göreceksin de büyük ihtimalle. Biz sosyal deney çekiyorduk. <laughs> YouTuber'ım.
Evet.
<laughs> Bak kamera orada. Sıkıntı var mı?
Yok sıkıntı yok baba.
Emin misin kanka?
Eminim eminim.
Anladın mı bir olay olduğunu yoksa?
Yok hiç ayıkmadım.
Ayıkmadın.
Aynen.
Görüyorsunuz gençler bak. Adı da Şafak.
Hah buldum. Başak. Bulamadın Şafak.
Ha bu arada mükemmel bir isim var. Şafak. Kanka bunu paylaşabilir miyim?
Yok sıkıntı yok, paylaşabilirsin.
Görüyor musunuz gençler bak. Azerbaycan'ın da şeyi fark etmiyor işte. Böyle adamlar olduğu sürece kötüler abi bunu yesin. Kanka çok sağ ol. Bunu paylaşayım değil mi? Sıkıntı olmaz.
Yok yok hiç sıkıntı yok.
Allah'a emanet ol.
Sen de baba. Allah'a emanet.
Öpüyorum. Çok sağ ol.
İyiyim, teşekkürler.
Kardeşim rahatsız ettim kusura bakma da. Ben yurt dışından geldim. Azerbaycan'dan. Bu kaç olmamı yitirmiş ama sanırım. Cüzdan.
Cüzdan.
Kaybettim her şeyimi. Bu işte geldim buraya da burayı ben tanımıyorum. Neredeyim, ne yapıyorum, nereye geldim. Türkiye'ye ilk defa geldim ben.
Evet.
Azerbaycan'dan geldim. Burada nere var kanka? Ben bir adres arıyorum, adresi bulamadım kanka. Adres.
Vallahi buralarda zor. Ben de çünkü buranın yabancısıyım.
Allah Allah.
Vallahi bildiğim bir yer yok yani.
Ben nasıl yapacağım? Ben hiçbir yeri tanımıyorum ki burada ya.
Buralarda zor yani.
Hiçbir bir yer yok burada tanıdığım bir yer.
Yok vallahi.
Bana şey dediler, bim mim dediler var.
Burada bir bir yerde gördüm ama tam ben de hatırlayamıyorum. Büyük bir mahalle çünkü burası. Ben de yabancısı olduğum için
Of ya, şey diyeceğim. Burada kanka ucuz yemekler de var. iki T L'ye, bir T L'ye falan.
yemek vallahi onu da bilmiyorum. Sanmıyorum buralarda olduğunu.
Ne olduğunu.
Restoran veya yiyecek içecek gibi bir yer olduğunu sanmıyorum.
Marketten ne alabilirim bir iki T L'ye? Ben tam bilmiyorum Türkiye parasını da.
bir iki T L'ye mi?
He he.
Açtın mı kardeş sen?
Kanka ben on beş saat oldu hiçbir şey yemedim. Ben dün parkta yattım ya.
Allah Allah.
Her şeyi kaybettim de işte. Ben polisin numarasını da yapamadım da telefon yurt dışı numarası bende. O yüzden yapamadım. Arayamıyorum.
Kardeşim ben tek kalıyorum bak bir evde. Eğer açlığın susuzluğun varsa gel ben sana yardımcı olayım.
Yok kanka öyle ayıp olur ya, ayıp olur.
Yok olmaz öyle şey.
Yok ayıp olur, ayıp olur kanka.
Gel ben sana evimi de açayım. Yemeğimi de ye. Misafirim ol.
Kanka ayıp, sen öyle yüzsüz gibi oldu.
Yok olmaz öyle şey.
Ben sana geldim bir adres sormaya kanka.
Gel gel.
Şey diyeceğim, adresi belki buluruz.
Yok onu da hallederiz. Tamam gel ben sana önce bir karnını doyurayım.
Kanka çok vallahi üzücü bir durum yani.
Yemeğini, yemeğini ye.
Ben Azerbaycan'dan gelmişim böyle yüzsüz gibi.
Yok yok olmaz öyle şey. İnsanlık ölmemiştir. Gel ben sen benim misafirim ol, yemeğini yedirim.
Ben Azerbaycanlıyım bu arada kanka. Türk de değilim. Fark edemem. Fa-
Hepimiz kardeşiz, sıkıntı yok.
Sen adamsın da kanka ben nereden... Ya ben kanka şey yapalım.
Tamam gel önce bir yemeğimizi yiyelim, sohbetimizi edelim.
Ye...
Sonra adres işini hallederiz.
Adres belki belki hemen bulur giderim ben. Vallahi ben öyle ağır olur kanka vallahi.
Yok yok olmaz öyle şey. Yok yok olmaz öyle şey, gel. Gel sen benim misafirim ol.
Ayıp kanka. Yüzsüz gibi ben sana buradan geldim şey sormaya şimdi bak öyle dedim, ben üzüldüm.
Yok olmaz öyle şey.
Vallahi kendime kötü hissediyorum ondan sonra.
Yok yok olmaz öyle şey.
Kanka olur ya.
İnsanlık ölmedi.
İnsanlık ölmedi, canlıyım senin de işte.
Gel sen benim misafirim ol, karnını doyurayım ben senin.
Vallahi dilenci bak, sen beni dilenci sanarsın. Ben dilenciyim kanka. Vallahi üstüm başım belki görüyorsun. Ben yoldan geldim kayboldum kanka.
Yok doğrudur. Hepimiz kardeşiz burada, sıkıntı yok yani.
Allah razı olsun, ben kayboldum. Yolumu hiçbir şekilde bulamıyorum. Ne yapayım bilmiyorum.
Gel ben senin bir yemeğini yedirim, karnımızı doyuralım. Ben de zaten açlığım var biraz. Öyle hava almaya çıkmıştım zaten.
Kanka senin belki cebinde paran yok diyorum, o parayı harcaman.
Ev, yani yoksa bile evimde var bir şeyler. Yani illaki karnımızı doyururuz.
O kadar mı diyorsun?
Aynen. Gel sonra bu konular konuşuruz. Gideceğin yerde ben yardımcı olurum. Bir şekilde arar araştırırız.
Uzak olsa ne yapacağız?
Bir şekilde çözeriz onu da.
Çözer miyiz kanka?
Aynen. Bir, bir arkadaşım var olmadı ben ondan yardım alırım.
Allah yardım eder mi bize?
Eder. Aynen.
Allah razı olsun. Adın ne kanka senin?
Seyfullah.
Seyfullah kanka çok sağ ol ya. O zaman valla utana utana açlıktan da geberiyorum ben.
Ne demek? Yok yok gel. Sen ben misafirim ol. Gene bu konuları konuşuruz.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Buyur.
Bu sosyal deneydi.
Nasıl?
Sosyal deney.
Sosyal deney.
He. Yani kamera çekiyoruz kanka. Şaka yaptım. Yani daha da sosyal deney. YouTuber'ım.
Harbi mi?
He harbi. <laughs> Bak kanka orada kamera. Kanka ciddi yardım edecek miydin?
Allah Allah. Edecektim.
Harbi edecek miydin?
Evet.
Görüyorsunuz gençlere bak, adam evine götürüyordu beni yemek yedirmeye. Dedim cebinde paran yoktu, diyor ki evde ne varsa onu yeriz beraber.
Bak hele ya.
<laughs> Utandı gençler. <laughs> Kanka adın Seyfullah değil mi?
Aynen.
Bunu paylaşabilir miyim?
Tabii sıkıntı yok.
Utandın ama sen biraz sanki.
Yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok sıkıntı yok.
Ciddi peki ben gelseydim. Yemek gidecek miydin bana?
Aynen.
Yardım edecek miydin gideceğim yere?
Ederdim.
İşte gene görüyorsun. İnsanlık ölmemiş. Azerbaycan'da oldum dedim. Dedi ki biz kardeşiz. Adamsın.
Allah'a emanet kanka, sağ olasın, öpüyorum.
Sen de baba dikkat.
Gençler videonun sonuna geldik. Mükemmel video oldu. İki tane arkadaş yakınlaştım. Ee, Seyfullah'la Şafak galiba isimleri unuttum şu an. Sağ olsunlar yardım ettiler. Evlerine götürmek istediler beni. Yemek yedirmek istediler. Azerbaycan'dan gelin dediğim halde dediler ki devlet bir milletiz. Mükemmel video oldu. İzleyin, like atın, beğenin. Alttan kanalıma abone ol. Bu tarz videolar için like at. Şuradan kanalıma abone ol. Bak tam şu elimin içinde abone ol butonu var. Şuraya bas, abone ol. Olmadıysan hala. Olmazsan iPhone on bir ile o Tab I D kazanamazsın. Bu kadar. Başka bir şeyim yok. Seviyorum sizleri. Videoların devamları için desteğinizi bekliyorum. Bay bay.